Bir iki lakırdı et de.
Ne diyeyim hala fragmanı izledikten sonra?
Olsun Sadi, olsun. Bak ben senin halanım halan. Sen de benim bir tanecik yeğenimsin. Bizim birbirimizden... Don lan bu. Don var yine orada lan.
Don değil hala o, tight.
Paçalı don.
Tight.
Don!
Tight.
Don!
Tight hala, tight. Bunu sette Venedik sefirinin arkasında oynadığım zamanlar giyiyorum.
Ne işin var senin Venedik sefirinin arkasında? Sen Osmanlı tarafında değil misin?
Ya Osmanlı tarafındayım da bazen böyle kalabalık sahnelerde adam lazım oluyor. Rejiden arkadaşlar bizden rica ediyorlar, biz de kırmıyoruz. Yoksa benim kapı gibi sabit rolüm var.
Sabit rolmüş sevsinler.
Niye? Beğenemedin mi? Ben var ya, Kanuni'nin çalışma odasının kapısını açan adamım.
Kanuniymiş. Sen kapı gibi, gül gibi gümrük memurluğunu bırak, İstanbul'a oyuncu olmaya gel.
Hepiniz göreceksiniz. Hepiniz.